Demin ya.
Bu, bu ıspanak böreği. Ha.
Evet.
Bundan sonra kumpir böreği yiyeceğiz.
Evet.
Merdanozlu peynir böreği yiyeceğiz.
Evet.
Yumurtalı içeceğiz.
Evet.
Tahanlı içeceğiz.
Evet.
Tamam mı teyzem? Bizim yöre şeylerimiz bunu.
Ya teyze değil sen 18 yaşındaydın ya.
Hayır hayır 18 dediğim ben 66.
Ya 18 kim diyor 66 diye?
55 doğumluyum ya.
Kim diyor e, 66 yaşındasın ya?
Genç işini boş ver canım. Teyze de beni. Kapat boşu.
Bak.
Ona gel bezim içeceğiz. Tanışımız şifa onu çekin bakayım. Bizim şeylerimiz bunlar gelenek görenek yemeklerimiz. Aslında bunu muhtar olsa muhtarlık il diyecektim ben. Muhtarın hanım yumuşacık ölbeş aç içtiğimi iyiden diye.
Aa, beni misafir ediyorsun ama e, pandemi dönemindeyiz ya. Olsun varsın. Bu kadar ye- olsun varsın.
O, o-
Sağlığın saatin yerinde mi?
Değerim çok şükür. İyi çok şükür. Bu işler becerdiğim göre iyi.
Maşallah daha ne bekler?
Saat altıda kalktım bazı hamurunu yoğurdum.
Evet.
Sabah ka- ısmınalar kıydık koğuşulan bunlar benim bu koğuşum. Bu dayımın kızı, adamın dayısının kızı.
Evet. Evet.
Onlar tandan.
Evet. Nereye?
Bu gelip ben dümürüm.
Ee, düngürün mü?
Evet, yumurta yemezler buna.
Gözümü içine soktum parmağını.
<laughs> hayır, hayır sokma hiç koyun. Ben kıymam gençlere.
Tamam.
Yumurt yemez kapasın daha gelmek paket işte.
Peki sen... Aha.
Ne diyor?
Peki saat 6'da kalktın bunları yaptın.
Ha.
E, gençler sabah 6'da kalkmıyor artık.
Kalkmasın lazım. Gençler av. Gençken uyunu. Ama biz şimdi uyumuyoruz.
Neden?
Uyumak ba gençlik gibi değil.
Öyle mi?
Gençlik yattı mı kalırdık.
Öyle mi?
Saat bir kadar, iki kadar televizyon bakıyor, uyumuyor.
Ha.
Gençken nizme uyudun tezgah işlerken.
İşte, işte hep barı.
Şakkıdık şıkkıdık.
25 sene tezgah işledik.
Evet.
Benim bir de Osman Zolan da isteğim var.
Ne var?
Buraya iki dönüm yer var orada.
Ha.
Çocuk park olacak.
Tamam.
Bu sesimi duyurun.
Tamam duyuracağım. Burada duyuracağım.
Osman Zolan'a.
Tamam.
Ondan gerim ikincisi iş isteyen bizim gençlerimiz hiç köy için yok teyzem kalmadılar.
Ee.
Hep denizli, denizli, denizli.
Biz sahası.
Allah yemesin birimiz öz, birimiz ölsün gören olmayacak.
Ben
Allah korusun canım.
Burada ev için yok ki hep kocakarıyız biz.
Kurtu atacak mı?
Ya tabii. Kim görecek ben şimdi o evlatlarımı olmalı ki. Üç gün beş gün sonra görecekler.
Öyle mi?
İş yeri istiyoruz. Bunu ev- Osman Zola şey bildiysin.
Tamam söylüyoruz. Buraya bir, bir park e, park istiyorsun.
Erdoğan'a. Park istiyor.
Bir de
İkinci bizim bu mahallenin ağaları hep koca kocamanız biz. İşemince söyle.
ne, ne mincenin?
Neydi o?
Zayıflayacağız.
Zayıflayacağız. Hukar adını, hukar başı olmayın, hukar mı çok diye.
Zayıflayacağız. Benim mahallemde var, benim mahallemde var.
Senin mahallende var mı?
Vah.
Yok, benim yok.
Sen zayıflamışsın mı?
Zayıflama diye toplanacak gibisin diyor. Benim, benim kız zayıflı diyor.
Yok. Zayıflamışsın sen.
Ha, zayılmadım.
Zayıf.
Demek ki senin ba- parkta var o aletlerden.
Etmiyor ku eke.
Yok yukarıda var, bizim mahallede var.
Sende yok mu?
Yok bizim bu yok.
Ne istiyorsun? Bir daha söyle bakayım.
Bak bizim atılarımızın bir laf vardı.
He.
Tanaşın açta saymaz, herkes kuştan değil ya.
He.
Bina vardı. Bizim asfalttan alttaki korsa mahalle saymıyor.
Aa, öyle mi?
İri, iri işler muhtaladı.
Vallahi bak. İri isle olsun, muhtala olsun.
Şimdi sesleniyorum bak.
Kaç tane iri is geldi geçti. Diyor ne alıp gelmediler. Ne alıp gelmediler.
Desteği söyle.
Söyle ha?
Aa bak hepiniz kilo Tamam.
Alıp gelmediler hiç. Bir, bir yol geldi buraya hayatı böyle şey. O da Burhan zamanında. Bir yol geldi.
Tamam ben şimdi söyleyeceğim.
Ha bunlar hep benim Osman Zolan'ı göstereceksin.
Özel
Ben çocuk park istiyor, o zayıl mahalle istiyorum.
Bak ben özel olarak şimdi Osman Başkanıma buradan göndereceğim.
Ha. Gönder.
Diyeceğim ki bak bu teyzem çok zayıf.
Ha.
Biraz daha zayıflamak istiyormuş.
Sayın.
<laughs> Biraz daha zayıflamak.
Hep öyleyiz biz mezarlık gelenin şey geliyor herhalde gıdaların.
Hepiniz, hepiniz zayıfsınız.
Hükümetin aylığı edip ba biz desem, o, o şişmanladık ba biz
Efendim?
Hükümetin ayrıldık.
aylıkla, aylıkla hep hep yatıp varız.
Aa, tamam. Osman Başkanıma Osman
Allah razı olsun.
ha.
Başkanıma diyoruz ki Osman Başkanım teyze adın ne senin?
Ha. Havan şama.
Havana Şama.
Şama.
Havana Şama teyzemin bir isteği var Osman Başkanım. Hangi mahalleye istiyorsun o, o şeyini? Bir daha göster bakalım.
Asfalt altı.
Bir daha göster şu şeyi.
Hı.
Ne, ne istiyorsun? Böyle bir şey mi istiyorsun?
Öyle öyle öyle.
Öyle.
Sayılır bana.
Spor aleti.
Spora da alet istiyorum ben. Bak yine zamanı geldim hep biri istiyorsunuz bizde.
Tamam.
Gösterin gökhanınıza.
Tamam. Şimdi Osman Başkanıma ileteceğim bunu.
Hı. Bir de iş yeri istiyorsun gençlerimize. Ne oradan dağda yola çıkacaklar?
Tamam.
Dağda.
Osman Başkanıma iletiyorum şimdi bunu.
Hah hele.
Tamam mı? Sağ ol. Görüşürüz.
Baksın hala muhtar dedi ben diyor. Akşamüstü muhtarla konuştum. Böyle böyle de ya.
Biraz da mik- mikrofonda konuşalım artık.
O, o zaman konuşurum ben sen merak etme o zaman açık yüzüne kalan. Kirleli yelelim elelim.
A- a- Allah ne?
Benim de var istem.
Al.
Ben belediye başkanı değilim ki.
Hayır. Çok selam söyle bizim mahallemizde her şey var. Parkımız var, sağlık ocağımız var.
Ha bak.
Ondan top sahamız var da yalnız bir kapalı şey işte düğün yerler hani öyle.
Ha kapalı düğün salonu istiyormuş.
Düğüz, o düğüz alın işte bak.
Başka bir şey söylüyor musun?
Söyleyeceğim de bak neydi o?
Bizim o
Benim kardeşim var Almanya'da.
Tamam ona selam daha sonra söyleyelim.
O, o zaman söyle.
O zaman söyleyelim.
İyi hadi o, iki tane kardeşim
50 şerle böyle
Hadi bay bay et, bay bay et bakalım.
var. Hadi bay bay bak. Bu benim istenen yerin getirsen iri üst üste iri verilecek sana.
Tamam hadi bakalım.